Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Yine zor bir araç Golf'le birlikteyiz. Aracı biliyorsunuz, Golf'ler bizim çok zor dediğimiz bir araç yapısına sahip. Ama güzel oluyor. Bittikten sonra uğraştırıyor ama güzel oluyor gayet. Dört kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması, sağ göğsün olduğu yer dahil olmak üzere yapıyoruz. Yine her zaman olduğu gibi auto sisteminde çalışıyor. <clears throat> Auto sistemini aldığımız zaman yanmaya başlıyor. Işık çoklu sistemde, Ankara modumuz hepsi mevcuttur bunlarda biliyorsunuz. Aracımızda. Ön göğüs, dört kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması olarak yapıyor. Bunlar da sadece sağ taraftaki torpido kapağının üst tarafındaki çıtanın olduğu yere yapılıyor. Kesinlikle <clears throat> insanlar kafasında bazen hortumlarla alakası yoktur. Elinizi sürdüğünüz zaman çıkıntı falan hiçbir şey oluşmaz oralarda. Arka kapılar dahil olmak üzere. Hani hep sorarsınız ön taraflarda var orijinalinde diye. Arka tarafların da formları aynı önler gibidir. Hiçbir şekilde formunun dışına çıkmak taraftarı değiliz yapılan işlemlerde. Buradan da çoklu renk sisteminde renkleri değiştirip kullanabiliyoruz. Aracımız lacivert olduğu için buradan laciverti seçebiliriz. Şöyle mavi, lacivert, yeşil oldu. <laughs> Durun şöyle. Mavi renkte gayet güzel oluyor. Arabanın içerisi de açık renk olduğu için gayet hoş ve kaliteli duruyor. Evet arkadaşlar, Golf aracımızda böylelikle bitirmiş oluyoruz. Kesinlikle dediğimiz gibi hiçbir şekilde hortumlarla alakası yoktur. Çıkıntı falan oluşmaz buralarda. Bir Golf'ü daha bitirmiş olduk Car Sound Ambiyans olarak. Ben Kubilay Kestek, kamera arkasındaki kardeşim Nuri Çakmak. Sizlere yeni yeni videolarla buluşmak üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.